Oo. Omlet de güzelmiş ha. Sen de ister misin?
Olur.
Al bakalım.
Efendim canım?
Canım ne yapıyorsun, evde misin?
Yok evde değilim. Babama geldim kahvaltıya. Sen ne yapıyorsun? Gelsen sen de.
Ben babamlardayım hala. Oltan amcaya çok selam söyle.
Tamam baba, Selin çok selam söyle.
Selin'ciğim kahvaltıya gel.
Keşke Oltan amca ama ben çok uzaktayım şimdi.
Peki daha sonra söz mü?
Söz, söz size afiyet olsun.
Sağ ol canım.
Tamam o zaman haberleşiriz. Ara tamam mı eve geçince?
Tamam, tamam canım, öpüyorum çok.
Tamam haydi öptüm, bay bay. Ne oldu?
Tolga bu işin sonunda sen de Selin de çok üzüleceksiniz biliyorsun değil mi?
Baba sabah sabah ağzından bal damlıyor. O nereden çıktı ya? <laughs> Niye ki yani? Niye?
Sen Selin'i sevdiğin için evlenmek istiyor değilsin. İkimiz de bunun farkındayız.
Niye evleniyorum sevmediğim biriyle? Manyak mıyım ben?
Oylum Behram'dan hamile kaldığı için bu acele.
İntikam evliliği yani. Oylum Behram olunca ben de Selin'le evleneyim demişim. Delirmişim çünkü. Değil mi?
Aynen öyle.
Ama zeytin yeme. Zeytin çok kötü.
Niye konuyu değiştiriyorsun? Hı?
Konuyu değiştirmiyorum baba. Zeytin çok kötü. Tamam senin yine oylum konuşasın var belli ki. Konuşalım. Baba ben oylumu unuttum. Artık bitti benim için. Selin'le evleniyorum. Daha ne zaman anlayacaksın?
Tolga, inat için yapılan evlilikten ikinize de hayır gelmez. Hem kendine hem Selin'e haksızlık yapıyorsun.
Oylumdan mı hayır gelir?
Güzide yalvarırım. Lütfen beni bir dinler misin? Bak oylum saatlerdir ortada yok. Gidelim artık polise. Behram Dicle'li kızımızı kaçırdı diyelim. Şikayetçiyiz diyelim.
Kadın akşama kadar haber vereceğim, bekleyin dedi.
Neyin haberini bekleyeceğiz Güzide ya? Nereden belli geleceği? Yani garantisi mi var?
Ya Tarık'cığım ne bileyim, kadın dört koldan arıyoruz dedin.
Peki, peki. Sen ne istersen öyle olsun. Tamam öyle olsun. Ama akşama kadar bak. Sabrım kalmadı benim.
Allah aşkına sakin ol, sakin ol. Yanlış bir şey yapmayalım.
Peki, peki.
Sen bu oylum işini kesinlikle bitirdiğine emin misin? Tarık oylum deyince yine dikkat kesildi.
Ne alakası var baba? Tarık amcayı görünce baktım öyle yani. Bitirdim. <laughs> Niye inanmıyorsun bana ya? Bitti oylum yok artık.